Mısır Kraliyet Sarayı'nın altın koridorlarında Kraliçe Farida ve Kral Faruk arasında bir peri masalını aratmayacak kadar büyüleyici bir aşk hikayesi yeşerdi. Ancak yüzyılın evliliği olarak adlandırılan bu birliktelik nasıl oldu da tarihteki en zehirli kraliyet ilişkilerinden biri haline geldi? Mısır'ın son kraliçesi Farida'nın Kral Faruk'la yaşadığı acımasız evliliği ve kraliyetten önceki hayatını keşfederken destansı bir maceraya hazır olun. Taç giyen başın huzuru yoktur derler ve bu söz kötü bir aşkın kurbanı olan peri masalı kraliçesi Farida'nın durumundan daha doğru olamazdı. İşler kötüye gitmeden önce Farida, dünyanın kıskançlığını uyandıran bir Disney filmini aratmayacak bir karakterdi. 5 Eylül 1921'de asil bir aileye mensup Safina Zülfikar adıyla dünyaya geldi. Babası Yusuf Zülfikar, Mısır'da oldukça saygın, yüksek rütbeli bir yargıçtı. Yani Farida en başından beri yüksek mevkilerde dostlara sahipti. Annesi ise o dönem Mısır kraliçesi olan Nazlı Sabri'nin nedimesiydi ve bu bağlantı kısa süre sonra Farida'yı iktidar koridorlarına taşıdı. Her şey 1937'de Farida henüz 15 yaşındayken başladı. Mısır son kralı olacak olan Faruk'u, Kral Fuad'ın genç oğlunu taçlandırmıştı. Farida ise farkında olmadan ülkenin en yüksek makamına yükselmek üzereydi. Kral Faruk 1936'da babasının tahtına çıktığında 16 yaşındaydı. Kimse bunun Mısır'ın bir monarşiyi son taçlandırması olacağını bilmiyordu. 11 Şubat 1920'de Kahire'deki Abidin Sarayı'nda doğan Majesteleri 1. Faruk, Kral 1. Fuad'ın ve ikinci eşi Nazlı Sabri'nin en büyük çocuğuydu. Faruk'un kanında Arnavut, Çerkes, Türk, Fransız ve Yunan soyları karışmıştı. Genç prens, kralın dışarıyla herhangi bir temasa izin vermemesi nedeniyle kız kardeşleri Fevziye, Faize ve Faika dışında hiçbir arkadaşı olmadan büyüdü. Bu yüzden neredeyse tamamen saray duvarları arasında büyüdü. Kral olur olmaz ilk işlerinden biri eş bulmak oldu ve işte o zaman yolu yakında kraliçesi olacak olan büyüleyici genç bayan Farida ile kesişti. O kader gününde Farida annesiyle saraydayken kralın gözleri aniden ona takıldı. O anda Faruk büyülenmiş gibiydi ve gözlerini ondan alamadı. Her şey çok hızlı gelişti. O andan itibaren Faruk, Farida'ya o kadar hayran kalmıştı ki sadece bir kralın yapabileceği bir plan yaptı. Annesine kızın ailesini aramasını ve kızlarının yeni kral ve kız kardeşleriyle birlikte Saint Moritz'e bir aile tatili için geleceğini bildirmesini söyledi. Fikir cüretkardı. Ancak kraliçe ananın emrinde muazzam bir güç vardı. Bu yüzden Farida'nın ailesi onu okuldan alma fikrine karşı çıktığında onlara bunun bir kraliyet emri olduğunu iddia ederek çıkıştı. Gerçekte olmasa bile. Kızın ailesi oldukça varlıklı ve nüfuzlu olmasına rağmen bir kraliyet emrine karşı gelemezlerdi. Bu yüzden kızlarını geziye gönderdiler. Şüphesiz ki bu gezi Farida'nın hayatının akışını tamamen değiştirdi. Ve ardından gelen sonsuz hediye ve romantik jestler bu büyüleyici genç bayana mesajı iletmek için yeterliydi.
Gezinin ardından geçen haftalarda Faruk, Farida'yı aklından çıkaramadı ve kısa süre sonra 15 yaşındaki kıza kurnazca bir evlilik teklifinde bulundu. Farida, kralın sınırsız hediye, çiçek ve her türlü tatlı şey akışına tamamen aldanmamıştı. Faruk'a bu konu hakkında düşünmek ve babasının ne düşündüğünü görmek için biraz zaman tanımasını söyledi. Yusuf Zülfikar, kralın kızının elini istediğini duyduğunda cevabı anında ve moral bozucu oldu. Lafı dolandırmadan Zülfikar kızına Faruk'la evlenmenin korkunç bir fikir olduğunu söyledi. Bu sadece ikisinin aşık olup olmadığıyla ilgili değildi. Kraliyet ailesiyle evlenmek, Farida'nın hayatını tamamen değiştirebilecek potansiyele sahip tehlikeli bir oyundu. Daha sonra ortaya çıkacağı gibi babası haklıydı ve evlilik daha sonra asla olmaması gereken bir hata olarak ortaya çıkacaktı. Faruk niyetini genç bayana bildirdikten sonra bir sonraki görev ailesini kazanmaktı ve bu kolay bir iş olmayacaktı. Faruk 15 yaşındaki genç kızla evlenme konusunda giderek daha ciddi hale geldikçe resmi olarak elini istemek için babasına yaklaştı. Ve o zamanın geleneğine göre evlilik süreci devam etmeden önce Yusuf Zülfikar'dan izin alması gerekiyordu. Şaşırtıcı bir şekilde Yusuf Zülfikar hayır dedi. Konudaki tavrını koruyarak evliliğin gerçekleşmesine izin veremeyeceğini vurguladı. Ancak gerekçesi Farida'nın çok genç olmasıydı. Genç bayanın bir kraliçe olarak ihtiyaç duyacağı bilgi ve deneyimi kazanmak için hala uzun yılları olduğuna ve kalp meselelerinin aceleye getirilmemesi gerektiğine inanıyordu. Faruk bunu pek hoş karşılamadı ve Yusuf'a nasıl biriyle uğraştığını göstermesi uzun sürmedi. Evlilik teklifini reddettikten sonra Yusuf, Beyrut'ta tatile çıkmaya karar verdi. Ancak Beyrut'a giden gemiye binerken yetkililer aniden ona baskın yaparak sahte gerekçelerle gözaltına aldı. Bu da dalaverenin arkasındaki gerçek kuklacı kimdi bilinmiyordu ama niyet çok açıktı. Faruk, Yusuf'un rızasını ister dostça, ister gözdağıyla alacaktı. Müstakbel kayınpederini başarıyla tutukladıktan sonra Faruk, ona ultimatom vermek için Montaza Sarayı'nda onunla buluştu. Yusuf ya paşa unvanını alıp kraliyet ailesine damat olacaktı ya da teklifini reddetmeye devam ederse bir ömür boyu acı çekmeye hazırlanacaktı. Faruk, Farida'yı elde etmek için yapamayacağı hiçbir şey yoktu ve Yusuf onu durduramayacağını anladı. Bu yüzden anlaşmayı kabul etti. Farida'nın babasının kalbini zorla fethetmeyi başardıktan sonra Faruk, genç bayanı gelini olmaya ikna etmek için yola koyuldu ve emrindeki sınırsız kaynaklarla oldukça parlak bir plan yaptı. Farida 16 yaşına bastığı gün genç kral Alfa Romeo'suyla partisine geldi ve ona resmen evlenme teklif etti. Anlaşmayı taçlandırmak için Faruk 50 bin dolarlık bir çeyiz ve yaklaşık aynı değerde devasa bir elmas teklif etti ancak orada durmadı. Prens güzel bayanın kalbini kazanmak için daha fazla mücevher ve para teklif etti. En romantik jesti ise Farsça adı olan Safinaz'ı Mısır'ın o zamanki en yaygın Arapça lehçesinde tek anlamına gelen Farid olarak değiştirmesiydi. Faruk, bunun F ile başlayan isimlerin çok şanslı olmasından kaynaklandığını iddia etti.
Ancak evliliğin ne kadar şanssız olacağını tahmin edemedi. Farida gözlerinin önünde yanıp sönen tüm kusurlara ve kırmızı bayraklara kör kaldı. Çapkın krala delicesine aşık oldu. Bu, herkesin tahmin edebileceğinden çok daha erken pişman olacağı bir karardı. Başlangıcından itibaren birliktelik kusurlarla doluydu ve bu, Faruk'un Farida ile nişanını resmen açıkladığı gün ortaya çıktı. İnsanlar yaklaşan büyük günlerinde kraliyet çiftini tebrik ederken ülkeyi büyük bir heyecan dalgası sardı. Ancak kamuoyunun heyecanı aynı zamanda büyük bir trajediye yol açtı. Açıklamanın ardından sarayın dışında coşkulu bir kalabalık toplandı ve heyecanlı kalabalık kısa sürede tam teşekküllü bir isyana dönüşerek 22 kişinin ölümüne ve sayısız kişinin yaralanmasına neden oldu. Yıkıcı kayıp Mısır'da şok dalgaları yarattı ve birçok kişiye göre bu, evrenden Mısır kraliyet ailesinde sorunların demlendiğine dair bir işaret gibiydi. Düğün günü yaklaştıkça kralın gerçek doğası su yüzüne çıkmaya başlayınca Farida'nın heyecanı da kaybolmaya başladı. Artık kovalamaca sona ermiş ve Faruk istediğini elde etmişti. Maskesini çıkardı ve kraliçeye tam olarak kim olduğunu gösterdi. Farida doğal olarak tatlı ve uysal olmasına rağmen bu baskın kral için asla yeterli değildi. Kendi yolunda bir patrondu ve aşırı güç onu tehlikeli sınırlara kadar zorladı. Hatta nişanlısı bile kararlarını ve yönetimlerini sorgulamaya cesaret ederse tereddüt etmeden onlara saldırırdı. Farida, çift daha evlenmeden önce bile bu öfke nöbetlerine defalarca maruz kaldı. Ancak bu sadece başlangıçtı. Farida, Faruk'a yaklaştıkça kralın İtalya'nın Mussolini'sine ve onun tehditkar maço tavırlarına tuhaf ve yıkıcı bir saplantısı olduğunu fark etmeye başladı. 17 Kasım 1938'de Kraliçe Farida şok edici bir haber aldı. Görünüşe göre kahinler tahminlerinde pek doğru değillerdi çünkü aslında bir erkek bebek doğurmamıştı. Bunun yerine Ferial adını verdiği tatlı küçük bir kızla kutsanmıştı. Elbette Farida kızını çok severken erkek çocuk bekleyen baba için aynı şey söylenemezdi. Faruk, Farida'nın ona bir veliaht verememesini çok garip bir şekilde kişisel bir saldırı olarak gördü ve kızgınlığını ondan gizlemedi. Ne yazık ki Ferial saraydan ayrıldıktan sonra Farida çarmıhını tek başına taşımak zorunda kaldı. Hatta kayınvalidesi en kötü düşmanı oldu. Oğlu gibi Nazlı Sabri de Farida'ya karşı kötü hislerini gizlemedi ve sarayda yaşamayı olabildiğince cehenneme çevirmek için elinden geleni yaptı. Herkes Nazlı Sabri'nin ne kadar soğuk kalpli olduğunu bilse de Faride'ye karşı tavrı özellikle sertti. Kayınvalidesine karşı kontrolcü, küçümseyici ve çok saldırgandı ve kısa süre sonra tatlı huylu Farida bile buna dayanamadı ve ikisi tüm dünyanın gözü önünde oldukça acı bir rekabete girdiler. Ancak kalbinin bir köşesinde Farida gerçekten bu savaşı istemiyordu. Tek istediği, hala çok sevdiği kocasına o kadar çok istediği varisi vermekti.
Bu yüzden ilk kızının doğumundan birkaç yıl sonra tekrar denemeye karar verdi. 7 Nisan 1940'ta Kahire'deki Abidin Sarayı, Kraliçe Farida'nın bir kez daha doğum yaptığında kutlamalarla dolup taştı. Bu ikinci hamilelik boyunca Faruk sonunda bir varisin geleceği konusunda hevesini korudu ve tüm zorluklara rağmen bu sefer doğru tahmin edeceğini umdu. Ama yine de Farida muhtemelen kralın kız kardeşinden sonra Faize adını verdiği güzel bir bebek kız dünyaya getirdi. İlk kızında olduğu gibi Faruk yeni doğan bebeğe hiçbir sevgi göstermedi ve hoşnutsuzluğu ortadaydı. Ayrıca erkek çocuk doğuramadığı için herkesin onu erkeklikten yoksun olduğuna ve bir şekilde eksik bir kral olduğuna inanacağından korkmaya başladı. Prenses Faize'nin doğumunun ardından kral daha da çaresizleşti ve kısa süre sonra her türden karışım kraliçenin boğazına zorla dökülmeye başlandı. Bunların çoğu rahatsız edici sonuçlara yol açtı. Kral bile bu tuhaf karışımlardan muaf değildi ve bir keresinde libidoyu artırmak için bir haftada 600 istiridye tükettiği bile bildirildi. Baskı sonunda Faride'ye ulaştı ve kısa süre sonra kendini büyük bir skandalın içinde buldu. Farida, Faruk'a gerçekten istediğini vermek için mücadelesini yoğunlaştırırken aniden kamuoyuna yönelik kötü niyetli bir saldırının hedefi haline geldi. Faruk zaten ona karşı çok küçümseyiciydi ve Farida'nın kendisine davranılma biçiminden memnun olmadığı herkesin bildiği bir sırdı. Bu durumun kısa süre sonra kraliçe ile Vahit Yusuf arasında bir soylu arasında yasak bir ilişki olduğu iddia edilen rahatsız edici bir söylentiye yol açtı. Söylentiler çoğu insan iddiaların geçerliliğini sorgulamadan haberi olduğu gibi yuttuğu için Farida'nın itibarına büyük zarar verdi. Bugüne kadar iddialar ne doğrulandı ne de tamamen çürütüldü. Karalayıcı haberlerin aksine evlilik yeminlerini bozan Farida değildi. Bunun yerine şehri açık ilişkileri ve güzel kadınlara ve kızlara karşı dizginsiz iştahıyla kırmızıya boyayan kocası Faruk'tu. Bir keresinde o sırada evli olan Prenses Fatma Tukan'a yoğun bir şekilde takıntılı hale geldi. Bu duygu tam olarak karşılıklı değildi ancak bu Faruk'un ona tam olarak ne hissettiğini söylemesini engellemedi. Eğer seninle evlenecek olsaydım sana Farida'da yaptığım gibi yeni bir isim vermek zorunda kalmazdım. Artık kralın yıllar önce kraliçeye delicesine aşık olduğunda izlediği yolda ilerlediği açıktı. Ertesi gün Faruk yardımcılarından birine aşık olduğunu söylediğinde bu daha da belirginleşti ve o andan itibaren Farida'yı çok fazla gürültü koparmadan saraydan atmanın en iyi yolunu planlamaya başladı. Aile hayatının dışında Kral Faruk, sorumluluklarında da feci bir şekilde başarısız oluyordu ve sürekli parti verme ve süslü arabalarında dolaşma yaşam tarzı halkı pek memnun etmiyordu. Mısır ekonomisinin o dönemde zorlandığı gerçeği düşünüldüğünde tüm bunlar daha da korkunç hale geliyor. Öyleyse halkın lideri ciddi bir açlıkla karşı karşıya olan vatandaşlarının gözünde neden servetini göstermeye devam etsin ki? Savurgan yaşam tarzı sayesinde Faruk halkın gözünden düşmeye başladı.
Ancak diğer yandan Farida halkın gözündeydi. Bu yüzden Kral Farida üzerinde bir kontrol düzeyi sağlamak için tüm harçlığını kesti. Herhangi bir şey için paraya ihtiyacı olursa karşılıklı olarak nefret ettikleri malikane müdürüne sormak zorunda kaldı. Ama iş bununla da bitmiyor. Çapkın kral, evlendikten kısa bir süre sonra başlayan bir sorun olan metresleriyle de çok zaman geçirdi. Aldatma olayı da özel değildi. Bunu tüm dünyanın gözü önünde yaptı ve elbette karısının yüzüne vurdu. Hikayeye göre bazen Farida'yı gecenin bir yarısı uyandırır ve sayısız yatak arkadaşıyla yaptığı fetihleri anlatmaya başlardı. Ancak bu kaçamaklar daha da düzenli hale geldikçe Faruk, işleri bir adım öteye taşımaya karar verdi. Aniden bu metresleriyle kamuoyunda görünmeye başladı. İşlevlere ve kraliyet toplantılarına onlarla birlikte katıldı. Sadece karısını akranlarının önünde küçük düşürmek için. Bir keresinde bir yemekte metresini Mısır Başbakanı'nın yanına oturttu ve beklendiği gibi oldu. Artık herkes Faruk'un karısını gerçekten umursamadığını bildiğine göre Mısır Kraliyet Evi'nde yeni bir aldatma skandalının ortaya çıkması kimseyi şaşırtmadı. Güvenilir kaynaklara göre kraliçe o zamanlar sarayda bulunan İngiliz bir ressam olan Simon Elves ile bir ilişki yaşamış olabilir veya olmayabilirdi. Faruk bu gelişmeyi duyduğunda son derece öfkelendi ve ateş püskürdü. Karısına hiçbir şekilde sadık olmamasına rağmen Faruk, karısını başka bir erkekle paylaşma düşüncesine dayanamazdı. Onu sayısız garip kadınla paylaşan aynı karısını. Emrindeki güçle Faruk, Elves'i hedef almaya başladı ve tüm durum o kadar kötüleşti ki adam kendini güvende hissetmeden önce Mısır'dan kaçmak zorunda kaldı. Ama işler daha da kötü olamaz diye düşünürken, iddia edilen ilişki hakkındaki söylentiler kraliyet sarayına yayıldıkça Farida bir kez daha hamile olduğunu fark etti. Bu iyi bir haber olsa da kraliçenin gayrimeşru bir aşk çocuğu gebe kaldığına dair bir söylenti dalgasını da başlattı. Tüm olay 15 Aralık 1943'te Farida, büyüleyici Prenses Fadia'yı dünyaya getirdiğinde daha da karmaşık hale geldi. İşte bu noktada Faruk işinin bittiğine karar verdi ve kraliçeyi yemeğine zehir serpmeyi ve mümkün olan en kısa sürede ondan kurtulmayı hayal ettiğini iddia ederek tehditler savurmaya başladı. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde kraliçe gün geçtikçe daha da paranoyaklaştı. Saray yemeklerini yemekten kaçınmaya başladı. Sadece su içmeye ve sadece önünde açıldığında içmeye başladı. 1940'ların ortalarından itibaren Kraliçe Farida kocasından giderek uzaklaştı ve bir süre sonra reddedilen üç kızıyla birlikte aynı konutlarda yaşamaya başladılar.